Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde Aydın Yayınları A Y T Matematik denemelerinden güzel bir sözel geometri sorusunu iki farklı yoldan çözmeye çalışacağız. Şimdi sorumuz şu şekilde: A B çaplı yarım çember üzerinde A C Y eşittir C F olacak şekilde C ve F noktaları işaretleniyor diyor. Yani bir tane yarım çember çizelim önce. Rastgele bir tane yarım çember çizdim buraya. Biraz daha büyük çizelim. Şöyle bir tane yay çizdik. Yarım çember çizdik. A B çaplı olduğunu söylemişti. Ve üzerinde A C eşittir C F olacak şekilde iki tane nokta seçmişiz. Diyelim ki rastgele böyle iki tane nokta seçtik ve A C Y ile C F'nin eşit olduğunu söylemiş. Daha sonra e, devam edelim. D ve E noktaları elemanıdır A B ve A D eşittir D E ve C D diktir A B olacak şekilde D ve E noktaları işaretleniyor diyor. Yani A B çapının üzerinde C D diktir A B olacak şekilde bir D noktası alacağım önce. Çizmesi daha rahat olsun diye ilk önce bunu çiziyorum. C D dikmesi A B'ye diktir. Bunu söylemiş ve A D uzunluğuyla D E eşit olacak şekilde çapın üzerinde bir E noktası seçmişiz ardından. Buraya da E noktası diyorum. Şu A D ile D E'nin eşit olduğunu söylemiş. Devam edelim. Buna göre A, e, A F E B açısı altmış beş derece olduğuna göre diyor. O zaman F E B açısını oluşturuyorsunuz. Şuradaki görünen açıya da altmış beş derece dedik. Buna göre F B yayı nedir diye soruyor. Şimdi burada e, ne yapacağız? Eşitlikleri bir kere kullanabilmemiz lazım. E, dikkat ederseniz burada C D dikmesi tabanı ortadan bölüyorsa benim aklıma ilk önce ikizkenar geliyor. E, bu aklıma gelen şeyi kullanmaya çalışacağım. Bu A C'yi, C E'yi ve C F'yi birleştireceğim. Birleştirdik. E bundan sonra ne oldu? İkizkenar üçgen oldu. Çünkü buradaki A C ile C E eşittir. Aynı zamanda C F de eşittir. Çünkü aynı yayı gören kirişler eşit olacağı için A C kirişi C F kirişine eşittir. Dolayısıyla bu üç parça birbirine eşit oldu. E bundan sonra bize soruda F B yayını soruyor. Biz burada eşit olan yayları bulabilirsek zaten geriye F B yayı kalmış olur. E bu yayı gören bir tane açı kullanmaya çalışacağım. E, o yayı gören açıyı çizmek için de A ile F'yi birleştiriyorum. Yani A F kirişini çiziyorum. A F kirişini çizdikten sonra eşit yayları gören açılara örneğin alfa diyelim. Şurası da alfa olmuş olsun. Alfanın gördüğü yaylarda gördüğünüz gibi iki alfaya iki alfa olur. Yani alfayı bulduğumuz zaman soru çözülmüş olacak. E bundan sonra devam edelim. İkizkenarlıkları kullanabilmek için adım adım devam ediyorum. Şimdi şuradaki A C ile C E eşit olduğu için ikizkenarlıktan şuradaki açıya ben beta dersem gördüğünüz gibi burası alfa artı beta ise şuradaki açı da alfa artı beta olmuş olur. Daha sonra buradaki A F E üçgenine göre iki iç açının toplamı bir dıştan, yani şuradaki açıyla beta'nın toplamı altmış beş olacağı için şuraya altmış beş eksi beta kalmış olur. E bundan sonra devam edersek geriye kalan açıları yazmaya. E daha sonra dikkat ederseniz buradaki C F ile C E eşit olduğu için ikizkenarlıktan şu açının tamamıyla şurası da birbirine eşittir. Dolayısıyla orası altmış beş artı alfa eksi beta'dır. Burası da aynı şekilde altmış beş artı alfa eksi beta gelmiş olur.
E, buradaki bütün açıları toplarsak yüz seksene eşit. Toplayalım. Alfa artı beta artı altmış beş artı alfa eksi beta artı bir altmış beş daha var, eşittir yüz seksen. E gördüğünüz gibi burada betalardan birer tanesi zaten birbirini götürdü. E, geriye ne kaldı? iki alfa artı yüz otuz. yüz otuzu da diğer tarafa attığınızda iki alfa eşittir elli. Alfa buradan gördüğünüz gibi yirmi beş oluyor. E, alfa yirmi beş olduğuna göre e, bize sorulan yer, yani e, F B yayını bulmak için şuradaki yayı öncelikle bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi buradaki yay dört alfa. E, dört alfa burası gördüğünüz gibi toplamda yüz oldu. F B yayına da, yani bize sorulan F B yayına da seksen derece kalmış oldu. O yüzden cevabımız D seçeneği gelir. Bunu ikinci bir çözüm olarak da yapalım. Biraz daha şık bir çözüm yapalım. Şöyle önce çizmeye çalışalım. Şimdi önce bir tane yarım çemberimiz vardı. Tekrar çiziyorum buraya. Şöyleydi. Şöyle bir yarım çember aldık. A B çaplı bir yarım çemberdi bu. Daha sonra şurada bir C noktası alıp buradan dikindirmiştik. Buraya C demiştik. Buraya D demiştik. C D dikmesi. Aynı şekilde A C ile C F eşit olacak şekilde burada F noktası ve burada A D ile D E eşit olacak şekilde burada bir E noktası seçmiştik. Daha sonra F E'yi birleştirdiğinizde şuranın altmış beş derece olduğunu söylemişti. Buna göre A C ile C F Y eşit ve A D ile de D E eşitse yine F B yayını bize soruyor. Şimdi bunu farklı bir şekilde şöyle yapacağız. Bir kere şu eşitlikleri yine yazalım. A C kirişi, buradaki C E uzunluğu ve C F kirişinin eşit olduğunu yine gösterelim aynı şekilde. Şu şekilde çiziyoruz buraya. Şimdi bunların eşit olduğunu zaten yukarıda göstermiştik. Bunlar zaten ikizkenarlıklardan dolayı ve eşit yaylardan dolayı birbirine eşitti. Şimdi bundan sonra C noktasından çıkan bu üç uzunluk birbirine eşit olduğu için C merkezli A C, C E ve C F yarıçaplı bir çember çizilebilir. Yani e, şu şekilde çember çizebiliriz. C merkezli A, E, F noktalarından geçen bir çember yayı düşünebiliriz. O zaman şöyle bir şey olmuş olur yaklaşık. Şöyle bir çember gelmiş olur. E ondan sonra açıları yazmaya çalışırsak altmış beş ise gördüğünüz gibi şu geriye kalan şu açıya yüz on beş derece kalıyor. E yüz on beş derecenin gördüğü açıya bakarsanız yaya, yüz on beşin gördüğü yay buranın tamamı ne olmuş oluyor gördüğünüz gibi? iki katı iki yüz otuz derece olmuş oluyor. iki yüz otuz dereceden geriye kalan şu A E F yayı da ne olmuş oluyor gördüğünüz gibi? Buradaki A E F yayı da toplamda ne olmuş oldu? yüz otuz kalıyor üç yüz altmış olması için. E burası yüz otuz olduğuna göre burası C merkezli yay olduğu için şurası da yüz otuz derece gelmiş oluyor. E şimdi bunu yaptıktan sonra şu hamleyi yapacağız. Dikkat ederseniz buradaki A B çaplı yarım çemberi tamamlarsak, yani alt taraftan şöyle tamamladığımızda amacımıza ulaşacağız. yüz otuzun gördüğü yay, gördüğünüz gibi A C F yayı toplamda A B F bu yayı görüyor. O zaman bu çevre açı olduğu için şurası yüz seksen derece olduğuna göre yüz otuzun iki katı olması lazım A B F yayı. yüz otuzun iki katı iki yüz altmış. iki yüz altmış olması için buradaki F B yayına yine seksen derece kalmış olur. Bu da böyle şık farklı bir çözüm olmuş oldu. Evet, bu çözümle bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki bu tarz orijinal sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.